Videomuza hoş geldiniz. Hercai dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dilşah diziye geliyor mu? Hercai final mi yapacak? Nasuh Miran'a dede torun olabiliriz dedi. Peki Miran bu teklifi kabul edecek mi? Azize'yi Füsun'un elinden kim kurtardı? En çok merak edilen soruların cevabı bu videoda. Videoya geçmeden önce Nasuh ve Miran'ın dede torun olmasını isteyenler videomuzu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle Nasuh'un verdiği istek üzerine, yani dede torun olma isteğini Miran kabul edecek. Azize ise Dilşah'ı alamadan orayı terk edecek. Peki Azize nasıl kurtuldu veya kim kurtardı? Bunun cevabı Harun'dur. Çünkü Harun'u Azize tehdit etmiştir ve Harun Füsun'un elinden Azize'yi kurtarmıştır. Çünkü Harun da Füsun'un oğlu olduğundan dolayı Füsun geriye bir adım attı ve böylece Füsun Azize'yi serbest bırakıyor. Dizi kesinlikle final olmayacak. Öte yandan Füsun Azize'nin peşini bırakmayacak. Burada Füsun Miran ile Dilşah'ı buluşturmak istemekte ve Dilşah ile Miran'ın birleşmesiyle Azize'nin artık sonu olacağını belirtelim. Çünkü Azize geçmişte Dilşah'a kötü günler yaşattı. Miran'ın bunu öğrenmesiyle işler bir hayli değişecek. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videolardan haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.